Bugün gerçekten e, Kars'ın zaten e, yapısında var misafirperverlik, samimiyet, içtenlik, dostluk, kardeşlik. Biz de onu simgelemek adına bugün gerçekten ülkemizin her karış toprağı için canlarını, e, bedeli ödenmeyecek canlarını feda eden aziz şehitlerimizin anneleri ve babalarıyla birlikteyiz. Bugün çok mutluyum, çok huzurluyum. E, annelerim ve babalarım yanında e, Kars'ı fethetmek için Kars Kalesi'nin önündeyiz. E, gerçekten farklı bir duygu. Ee, yaşanması, hazmı farklı olan, tadı farklı olan bir heyecan içerisindeyiz. Ee, o insanların emanetleri bizim gözümüzün nurudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabii ki bu insanların her daim ve her zaman arkasındadır, yanındadır. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak o insanların, o güzel insanların annelerinin, babalarının, kardeşlerinin her zaman yanındayız. Arkasında olmaya da devam edeceğiz inşallah. Bedir Bey, gördüğünüz gibi ailelerimiz Bursa'dan geldiler, sağ olsunlar. Bu kış şartlarında bizleri kırmadılar. Biz de onların acizane burada misafir edeceğiz inşallah. Bugün Kars Atapark Otel'deyiz akşamda. Aşıklarımızla birlikte Kars kültürünü, geleneğini, misafirperverliğini inşallah ailelerimizle birlikte yaşayacağız. Yaşatmaya devam edeceğiz.
Söyleyeceksiniz.
O insanların, güzel insanların e, gerçekten güzelliklerine tam terine yaklaşmış bulunuyoruz.
Ben şehit annesiyim. Bursa'dan katılım. Çok beğendim, çok memnun oldum yani.
Yani
Bu kadar.
Sarıkamış'a gittiniz mi?
ücret ödenmez, onun bedeli ödenmez.
Gidecek misiniz?
Ya daha gitmedik.
Biz sadece
Hayır, gideceksiniz.
Evet, yarın sabah Allah
niyetimizi belli etmek için buradayız.
Evet.
kısmet ederse gideceğiz.
Rabbim varlığınızı daim etsin.
Evet.
Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Cennet olsun.
Çok güzel. Hepsine Allah rahmet eylesin inşallah. Şehitlerimizin hepsine.
Bu şehitler diyarındasınız. Bu topraklara ayak basıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sarıkamış Allahu Ekber dağları. Bu size neler hissettiriyor?
Evet. Yani çok üzüntülüyüz. Sevinçliyiz geldiğimiz için de. Buralara geldik. Yarın inşallah yürüyüşe de katılacağız. Kısmet olursa.
Güzel. Kars'ta gezmek çok güzel. Sizleri görmek çok güzel. Mutluyuz, sevinçliyiz. Bir anda üzünlüyüz. Şehit annesiyim. Sarıkamış şehitlerini anmak için geldik.
Şehit annesiyim. Yani ben Kars'a gelmeyi çok istiyordum. Sarıkamış şehitlerimizi anmak için çok istiyordum. Allah bugünü nasip etti, geldik. Ee, bizi misafirperverliğinden dolayı şehit ailemizin dayıları, eniştesini hepsine sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olsunlar. Bizden çok güzel ilgilendiler. Gururluyum. Anne olaraktan gururluyum. Yarın da yürüyüşümüzü yapacağız inşallah.
Serhat Şehri Kars'a geldik. Çok güzel bir duygu içindeyim. Tüm şehitleri rahmetle minnetle anıyorum. Hepsinin mekanları cennet olsun. Bize de bu fırsatı tanıyan, yanımızda olan Arkadaşlara, kardeşlere çok teşekkür ediyorum. Kars'ta çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Şehit Astsubay Aslan Tursun'un oğluyum. Aslen Erzurumluyum ben de. Kars'ımızı daha önce de gezdim. Bugün de e, bizi misafir eden abilerimizden tekrar teşekkür ederiz. Bugünü bize yaşattıkları için onlardan Allah razı olsun diyelim.
Biz de teşekkür ederiz. Ben Gazi İbrahim. Ee, geldiğiniz için çok mutluyuz. Ve ilgi alakadan, yani hiç beklemediğimizden çok üzerinde bir ilgi alaka gördük. Kars'taki hepsine teşekkür ederiz.
Ee, annelerimizin, babalarımızın gerçekten az önce de belirttiğim gibi yani bu maneviyat farklı bir şey, bu güzellik farklı bir şey.
Çok farklı.
Onu hissetmek, onu yüreklerimizde yaşamamız lazım. Bunlar bizim emanetlerimiz. Bunların hepsi bizim kıymetlerimiz. Hepsi gerçekten elleri, ayakları öpülecek insanlar. Bu ülkede şu anda özgürce yaşıyorsak, böyle rahatça dolaşıyorsak o paha biçilmez bedel ödeyen güzel insanların sayesindedir. Rabbim onların mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Allah onların emanetlerine de bizlere hürmet ve izzet etmeyi nasip etsin Rabbim inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Amin.
Sizin de yüreğinize sağlık Bedir Bey. Çok sağ olun, var olun. Bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz.
Tamam. Peki hoş geldin.
Kafkas Haber Ajansı'na.
Şehitlerimize sonsuz minnet duyuyorum. Sonsuz minnet. Onların hiçbir zaman haklarını ödeyemeyiz. Onlar bize haklarını helal etsinler.
Harakani Hazretlerine
Çıkar. Hep birlikte.
Metin Şenol, Türkiye Harp Malulü Gazi Şehit Dul Yetimleri Bursa Şube Başkanı. Ee, bin dokuz yüz doksan üç yılında e, Güneydoğu'da Siirt Şirvan Orman Bağı mevkiinde e, operasyonda yaralandım. E, yaralandıktan sonra e, belirli bir zaman e, tabii ki bu yaralanmanın akabinde bazı sorunlar yaşadık. Her gazinin yaşadığı gibi. Daha sonra e, biz de bu hayatta varız dedik ve devam ettik. Bugün bin dokuz yüz on beşte kurulan bir derneğin Bursa Şube Başkanlığı'nı yapmaktayım. Ee, Kars ilimize de şehit anne babalarımız ve gazilerimize ziyaret ettik. Ziyaret amacımız da tabii ki Kars Sarıkamış'ta e, binlerce diyelim şehidimiz e, maalesef donarak vatan uğruna canlarını feda ettiler. Bizler de onların hatıralarını yaşatmak anlamında Gazi Şehit aileleri olarak Kars'a geldik. İnşallah bugün etkinliklere katıldık, ziyaretlerimizi yaptık. İnşallah yarın da yürüyüşe katılacağız. Ailelerimizle beraber bir kez daha şehitlerimizi anacağız. Ee, tabii ki bu ülke için çok ağır bedeller ödedi şehitler. Ee, bizler de aynı şekilde gaziler olarak bedeller ödedik. Ama e, hep amacımız neydi? Vatanımız e, birlik beraberlik içinde kalsın, bayrağımız dalgalansın, e, ezanımız dinmesin. E, mücadelemiz buydu. Tabii ki bu anlamda da bu yola çıkarken Ee, çok değerli dostlarımız var, çok değerli ailelerimiz var. Yine iki bin üç yılında evladını şehit veren Gürbüz Özkaya babamız var. Semai annemiz var. Onların çok değerli aileleri var. Onların da burada bizleri ağırlaması bizi onur etti. Bir diğer taraftan çok değerli iş adamımız Sayın Altuk Bey e, bizleri burada ağırladı. E, kendisine de teşekkür ediyoruz.
Ben başkanım. Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Yine Sarıkamış şehitlerimizi anmaya gelirken herkesin bu çorbada bir tuzu var. Yine bir diğer taraftan Bursa Büyükşehir Belediyesi Ali Nur Aktaş'ın selamlarını öncelikle ileteyim. Çünkü Ali Nur Başkanımız Bursa'da bizlere çok güzel destekler vermektedir. Ee, onların da yine desteğiyle buraya geldik. Burada e, yaklaşık otuz beş otuz altı kişi şehit anne babalarımız ve gazilerimizle beraber geldik. Ee, onlarla buradayız şu anda.